Three, two, one, zero.
Oriental Poison.
Oyun çetesinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emin. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi karakterlerin rütbesini yükseltiyorum demiştim. En son hangi karakterin rütbe, e, Colt'un rütbesini on yapmışız. Ee, acaba videoda yaptık mı hatırlamıyorum. Ee, yeni karakter olarak Bull gelmişti geçen videoda. Onun da açıklamalarda linkini bulabilirsiniz o videoyu izlemediyseniz. Bir de ben El Primo çıkarttım. Onu da beşinci rütbeye kadar çıkarttım. Bugün e, Shelly ile beraber onuncu rütbeye çıkmaya çalışacağız. Bakalım. Bir de kupa kasacağız. Bugün kaç kupa yaparız? Şöyle bir bakayım. Bugün B dört yüz video, dört yüz video ne ya? dört yüz kupa yaparsak çok güzel olur. Bugün hem amacımız e, Shelly'yi on rütbeye getirmek hem de e, kupayı dört yüz kupa yapmak. E, bunu bir seri oluşturalım. E, adına da yükselme. Aynen, yükselme koyarım, koyalım. Yükselme serimize başlıyoruz arkadaşlar o zaman. Brawl Stars'ta yükselme serisi. İlk olarak elmas kapmacada başlayalım. Şöyle e, en son attığım videoyu da izlemediyseniz altlarda alt, açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Bu videoya da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hem kanalı hem de bu seriyi desteklemek için bunları yaparsanız e, bizi mutlu edebilirsiniz. Bakalım bugün gene e, internet çekmese bile kazanabileceğiz mi? Onu göreceğiz. Herhalde bunu aldık. Şunu alamayız. Alır mıyız? Bu niye hareket etmiyor? Şurada. Hadi hadi hadi. Bizimkiler hiçbir şey yapmıyor vallahi ya. Arkadaşlar dediğim gibi iki saniyenize bir videoyu durdurup like atıp abone olursanız seriyi destekleyip ve bu kanalı destekleyebilirsiniz. Dediğim gibi yükselme serisinde gelmesini istiyorsanız gittik harcadık ya. Harcamamışız. Gene harcadık, şimdi harcadık. Yükselme serisinden daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu seriyi destekleyecektir.
Evet, şu an güzel oynuyoruz. Şuradaki kişiyi alabilirsem süper olur yalnız. Hadi alır mıyım? Alırım. Alırım. Aldım. Şunu da alalım. Tamam. Ee, arada benim karakter durabilir. Sebep de şey. Arada sorun oluyor o yüzden. Telefon birden kasıyor, donuyor. Hem internette kötü, kötü bunu alır dedim ve aldı. Arkadaşlar Osman benden çok istediği için e, Osman'ın kanalını da desteklerseniz videonun açıklamalar kısmında en son attığı videoyu gö- görebilirsiniz. TikTok hesabımda e, kaç videodur söylemiyorum. Onu da açıklamalar kısmından görebilirsiniz tek dediğim gibi. Şunu da ben bir alayım. dokuz tanesi bende zaten. dokuz bende. Sen bir git. Sen gideceksin mi bir? Yok, beni gönderdi. Şu an çok garip şeyler oluyor. Hiçbir şey anlamadım ya. Bugün ne başlatmıştık? Yükselme serisi başlattık. Yani o diğer mantık olmayacaktı. Bir gün e, başka bir harita, bir gün başka bir harita. Yani onların serisini uygulamak bence nasıl diyeyim yani mantıksız olurdu ya. Ben de nereden çıkarttıysam onu. Evet. Bu eli güzel geçirdik. Evet, sandık açılımı da olacak demiştim ben zaten diğer videolarda. Şöyle tekli oynayalım. Kupa kasarız en azından. Seslerde de problem olduysa e, kusura bakmayın arkadaşlar. Her videoda belirtiyorum. Bu kim? Alırız ya. Alırız, alamayız. Kaç kaç topuk. Şurada cam bassak aslında kutuya gelse alırız. Gelmedi. Şöyle gidelim sinsice. Arkadaşlar videolar facecam'li gelsin mi? Onu da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Şu an burada çatışma olacak. Tamam. Şunlar da bir çatışsın. Hadi ya. Bunlar niye girmedi? Heh.
Seni alırım ya. Seni de şöyle aldık mı? Tamam, güzel oynuyoruz ya. Burada herhalde canımız daha hızlı doluyor ya. Bildiğime göre aynen. Kanka sen öldün biliyorsun değil mi? Evet, bunu da evine gönderdik ve bu elimizde hızlıca bitirdik. altı dakika olmuş. Bakalım on kupa. Sanki geleceğiz ya dört yüz kupaya. Az kaldı çünkü. Arkadaşlar belki canlı yayın da başlatabilirim. Size gününü saatini belirtirim. Hatta olursa ne zaman, bugün günlerden ne? Şöyle bir bakabilir miyiz? dört Mayıs. dört Mayıs. Pazartesi mi? Aynen pazartesi. Oo, biz hesaplarken oyunu kazandılar. Bizim takım tabii ki de. Şöyle dona dona olsa da alıyoruz. Vallahi kazandık. Pazartesi, salı, çarşamba günü belki olur arkadaşlar. Canlı yayına herkesi bekliyorum bu arada. Rütbe altı olmuş. Rütbe ona çıkartabilir miyiz? Videoları on beş dakika yapmaya çalışıyorum en uzun olarak. Tabi istiyorsanız yirmi dakika da yapabilirim. Çekiliş de yapabilirim. Hesap çekilişi. Ama tabi bu hesaplar kötü. Şimdi bize ne gelmiş? Hemen güç puanı gelmiş. Neye verelim? Tabii ki de Colt'a verelim. Sanki iyi oynuyorum da bana biraz öyle geldi. Şimdi biz dört yüz kupa olduk mu? dört yüz elli olur muyuz bu videoda? Bir bakalım dört yüz elli olur muyuz? Olmadı onuncu rütbeye kadar ne olduysa. Hem biz gittik yanlış haritaya girdik ya. Şurada bekleyeceğim. Topa gelene vuracağım. Şimdi sen bir git baba. Heh, sen bir gittin mi? Tamam. Ve buna herkes saldırırken biz buradan arkadan temizlik yapacağız. Adam hallet. Arkadaşlar arada ses sorunu olduysa kusura bakmayın. Şöyle topu attım ileriye. Güzel oldu. Şuraya kaldırsak çok süper olur da oyunu kazandık. Tamam, bu tur da bizdeydi. Şimdi hesaplaşma girelim.
Bakalım onuncu rütbeye gelirsek videomuzu bitiririz herhalde. Şurada ücretsiz yazıyor ama ne ücretsiz? Ha bu. O güzel oldu, güzel. on dört biletim oldu. Acaba bir tur oynasak mı ya? Boss savaşı oynayalım bir tur. Ama keşke bu karakterle girmeseydik ya. Colt iyi ya. Colt hem uzaktan vuruyor. Buna yakından vurman lazım bununla. İki tane aynı karakter ya, olmaz. Olmaz olmaz. Kaybettik bir tur. Arkadaşlar yüzde dörde geldim ve kaybettiğim günleri bile hatırlıyorum ben ya. doksan doksan nedir ya? Allah. Şöyle hızlıca. Evet, birisi gitti şimdiden bile. Biz burada ne yaparız sizce yani? Şu zaten bunlar ayrı bir başa bela. Oo, biz böyle hiçbir şey yapamayız ya. Of of of, nasıl gidiyor mübarek. Al işte ya. Keşke ölseydim, şu bitseydi şu tur. Seni şöyle bir göndereyim. otuz bin daha ya. Canı otuz bin daha. yüzde seksen yedi olmuş. Şunu bir yok edeyim ya. Oh, hayır ben öleyim öleyim. Öl öl öl. Tüh, gitti, canlandı ya. Bu turdan bir çıksaydık güzel olurdu ya. Arkadaşlar bu tur bitsin, hemen videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, e, haritayı bitir, e, yani el bitti. E, yeni bir savaşçı alayım. Colt'u alayım. Colt'la gireyim. on dakika olmuştu. E, şimdi bakalım. beş dakikada yapabilirsek. Yani çok uzatmamaya çalışıyorum da. Hani görevli oynadığımız için. Şöyle bence uzaktan uzaktan yapabiliriz ya. Gene zaten her türlü aynı vuruyor. Neredeyse. Şöyle. Yani hep her türlü aynı vuruyor.
Şöyle uzaktan uzaktan. Hop. Ultiyi de kullandık. Takım arkadaşımız da geldi. Bu ne? Bu da Colt. Bende de bu vardı ya. Eski hesabı silmeseydim de ama sildim YouTube için. Bu beni takip edecek herhalde. Of of of, çok kötü vurdu, çok kötü vurdu. Şu an iki ulti yedi. Öfkelenme süresi mi? yirmi dört saniyesi kaldı yalnız, herhalde biz artık gideriz. Şu an sınırda dayanıyorum ya. Bizim niye burası açık kalmış? Mobizen açık kalmış. Kaçtı. yedi saniyesi kaldı. yedi saniyesi kaldı. Ve öfkelendi. Daha mı hızlı koşuyor? Ben şunları bir halledeyim. Çok kötü vuruyor bunlar ya. Ama bak gördüğünüz gibi. Ama hızlı hızlı hallediyoruz ya. At yüzde altmış kaldı. Bunun kaçması lazım. Bu yeni karakter herhalde ya. Ben böyle bir şey gördüğümü hatırlamıyorum gerçi. Ve oyun bitemez. Aha. Nasıl ya? Neyse. Bari şeyimi, rütbemizi yükseltelim Shelly'de. yüz altıncı rütbedeyiz. He, altı mı? Neyse hızlıca yükseltelim de. üç dakikada yükseltirsek güzel olur. Evet. Şunu alır mıyım? Uzaktan uzaktan alırım aslında. Hayır, o beni aldı. yüzde yüz aldı. Aldı gibiydi ama alamadı. Ben aldım. Ben mi aldım? Aynen. Şunu da alayım. Sen bir git. Babuş sen bir git. Gönderme beni, sen git. Tamam, bunu da evine gönderdik. Güzel bir şekilde. Şu kutuyu alalım. O bir kere de gaz bulutu vursun. O da vurana kadar. Şimdi şurada da bir tane sandığımız vardı. Onu da alalım. Bunun canı yüz değil miydi ya? altı bindi. Şimdi biraz da bunlarla ilgilenelim. Bak bunlar kapışırken şöyle Bu beni asla alamaz bir kere. Alır belki de. Aldı sanki de. Ver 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 ver. Sen bir git artık ya. Sen git. Aynen. Bu da burada biter. Şimdi on beş dakika olmuş bile. Ne yapsak? Yapalım ya. Görevimizi yapalım. Bitirmeyelim hemen. Bunlar ne bunların ismi? Neyse, sandığımız on dokuz oldu. Güzel gidiyor sandık sayısı da. Gene tek olarak hemen hızlıca başlayalım. Herhalde dört yüz elli de olacağız kupa olarak. bin kupaya gelince sandık açılımı yapacağım dediğim gibi. Sadece sandık açılımı olacak. Şunu alırız sanki uzaktan ya. Zaten X P'sini almadı derken aldı. Şimdi buna yakından vurursak iyi. Yoksa aldı bizi. Yoksa aldı dedim. İki vuruş daha hakkım olsaydı alırdım ama. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. Şöyle. Hızlıca bir on kupa, onuncu rütbeye çıkartırdık ya. Neredeyse yirmi dakika olacak video. Ya da serinin adını değiştiriyorum ya. Görevler serisi olsun. Şimdi bunu alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız? Alırız. Güzel bir şekilde aldık bunu da. Bu bizle uğraşmaya geliyor. Ailecek mi uğraşacaksınız oğlum ben de ya? Senin ayın gitti. Sen onunla uğraşırken beni de alacaksın galiba. Şimdi şuradan hem can doldurup hem de şunu alırsam. Oğlum benimle uğraşmayın. İkisi birden gitti. Şimdi o bana kaldı. Ben bunları alayım. O da dursun etrafta. Sen ne yapmayı planlıyorsun? Sen de gittin. Evet. on iki tane enerjimiz var. Diğeri nerede? Diğeri neredesin? Çık dışarıya.
Ha, Rosa mıydı bunun ismi? Gel gel, sen benimsin ya. Sen benimsin bence. Gel, kaçma. Kaçma. Kaçma, kaçma. Tamamdır. Ufacık canla kurtardık paçayı. yedi dakika olmuş, yirmi dakika olacak. Hayır. Introlarla beraber bayağı fazla ya. yedi rütbe oldu. Hemen arkadaşlar bence ya da kaydetsem mi ya? Kaydedeyim ya. Videolarda kesmek istemiyorum ya. Her şeyi açıkça görün. Eğlenceli oluyor çünkü. Hızlı hızlı elleri bitirsek de iyi olur. Hemen bir beş tane enerjimiz olsa iyi. Saldırmak için en azından güzel şeyimiz olur. yedi kişi kaldı. Şimdi mesela üç kere vurduğumuzda alabilsek. Şunu bir alayım ben. Gel bir sen. Gel gel gel. Oh, bunlar burada saldırırken. Hadi hadi seni bir alayım. Onlar da orada savaşsın. Şu an beni görmediler herhalde. Lan. Şunlar yesin birbirine. Ben de bunu yiyeyim burada. Sen bir git. Tamam, bu el hızlı oldu bence. Şimdi seni de alayım. Tamam. Bu elde de birinci olduk. Ve herhalde yirmi dakikayı bulacak ya. Rahat yirmi dakikayı bulacak. sekizinci rütbedeyiz. iki tur daha oynasak dokuz oluyor. iki daha dört tur daha oynasak herhalde yirmi rütbe oluruz yenilmeden. Kaybetmeden dört tur oynasak. Zaten güzel bir sandık e, enerji sayısına ulaştım mı akışına geliyor zaten. Onlar birbirini bir yesin. Bana gelme. Git ona, git ona. Acaba arkadaş olacak mı ya? Dur bakalım. Ben uzaklaşayım da yine de. Vurma vurma. Vursa birisi bir vursa. Ben de hemen gireceğim de.
Şunu bir alır mıyız ya? Yok yok, bunun ultisi var, hiç bulaşmayayım. Şöyle bir... Evet. Allah, bu beni aldı ya. Of. Hemen yeni bir bölüme girip geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bölümden devam ediyoruz. Şu ortaya girsek ne iyiymiş lan. Şimdi onlar bir, bir yesin birbirine. Hadi lan, pusmayın. Şimdi ben çıksam o gidecek, arkadan gelecek. Hadi ya. Yemiyor mu ya? Üf. İlla ben mi ya? Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Gitti. Sen de bir ultiyle uzaklaş. Tamam. Allah Allah Allah. Ya of. on bir dakika oldu. yirmi bir dakikadayız şu an. Evet arkadaşlar, e, bayağı bir kastım. E, onuncu rütbeye getirmeme az kaldı. Niye yetmedi ben anlamadım dakikaya. Ben yetiştiririz zannetmiştim. Neyse. Hayırlısı olsun. Şöyle hemen ortaya dalalım. Bu turda kazanırsak sekizinci rütbedeyiz. Hadi bir tur daha. Şuradan hemen bir can basalım. Şimdi şunu bir alalım. Sen bir gel. Sen bir gel. Gel ben gideyim. Neyse ben gideyim. Of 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 of, kalmadı kalmadı. Hadi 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 hadi. Adam. Adam. Ya çok bulaşıyorlar bize ya. Allah bak. Gel oba, hadi bakayım. Bu da tamam. Bu da tamam. Şöyle bana doğru geleceksin mi? Geleceksin mi ha? Geleceksin mi? Hadi gel. Gel hadi. Hadi gel. Bunların hepsi korkak çıktı ya. Gelsene hadi. Ne oldu ya? Evet arkadaşlar, son dakika kesmek zorunda kaldım videoyu. yirmi bir sandığımız oldu. Şu yıldız neymiş? Yıldız puanımızdan tam iki yüz tane oldu. Şöyle bir sandığımız geldi. Neredeyse beş yüz kupaya az kaldı. Bir dahaki videoda kaç tane? yüz, beş yüz elli tane herhalde.
şey yaparız. Hedefimiz olur. Sonra J mi adı? O karakterin de e, güçlendirmesini yaparız. Şimdi El Primo'yu bir yükseltelim. Tamamdır ya. Şimdi başka videoya Nita'yı alırız. Daha yeni seste bir problem olduysa kusura bakmayın. Ee, sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve oyunsuz kalmayın.